Açmıyor. Fırat'ın yanına mı gitti acaba? Şimdi onun yanında da konuşulmaz ki, bunlar netameli konular yani.
Yok yok, bir işler dönüyor. Ya bu Irmak taktı Narin'le ilgili her şeye. Yok efendim kızı bulamadılar sen ara. Yok kızın hayat kadını olduğundan haberimiz yokmuş diye keyiflenmeler. Bak bak. Can söyleyemez ne be? Kim bu Ayhan ya? Ona ne bizim meselelerimizden?
Bilmiyorum işte. Arıyorum bir saattir. Bulunca soracağım. Evine gittim yok. Amcama sordum bilmiyor. Bulunca soracağım. Hayırlı bir işler peşinde koşmadığı belli. Cinnet geçireceğim artık ya. Can ben uykusuzken iyi olmuyorum biliyorsun. Yeter artık düşün yakamdan ya. Biz bu kızla iki gün baş başa değil miyiz? Ha? Sorarız ne soracaksak. Yeter ama şimdi ya.
Ya Deniz.
Uyuyacağım. Bugün bana fazla geldi haliyle. Uyuyacağım. Uyuyacağım.
Ulan bu merette pişince ne kokuyor be? Şimdi imrenmiştir bütün mahalleli.
Yok be abi. Buradakiler ne anlar bu zevklerden? Evi kokacağız diye onlar tonla para vermeye alışkınlar lüks lokantalara, merak etme sen. Ha, bu zevki de alamazlar işte. Sana rakı koyayım istersen. Ben yarın sabah yola gideceğim diye bana eşlik etmek zorunda değilsin.
Yok yok, bu iyi. İlk günden bünyeyi bozmayalım oğlum.
Bak sana ne diyeceğim. Yani eğer kabul edersen tabii.
Söyle Fırat.
Benim şoförüm olur musun be abi? Yani sana layık değil ama
Olmam mı oğlum? Şeref duyarım.
o şeref bana ait aslan abim benim. Yani ben böyle sık sık vakit geçiririz hem.
Bak, sen küçükken de çok temiz bir çocuktun. Nasıl hala böyle temiz kalabildin? O cehennem gibi ortamın içinde merak ediyorum. Hem de o çakal Hikmet Başkan gibi bir baban varken. O şeytanı korumak için hakikaten çok çaba gösterdin, çok çalıştın. Birçok şeyi ardında bıraktın. Ama inan hala çok geç değil evlat.
Çok geç abi. Çok geç. Dünyadaki her şeyin benzeri, taklidi, kendi iş göreni yapılıyor yani. Ama o çocukluk zamanın coşkusuna, masumiyetine, o saflığa bir daha ulaşamıyorsun abi, yok yani.
Lan oğlum, o zaman biz ölelim. Sen bu delikanlı yaşında çoktan teslim bayrağını çekmişsin. İyisi mi? Git yat mezara, kurtul bundan. Oğlum, iş hayatında çakallarla, akbabalarla uğraşıp zirveye tırmanmayı biliyorsunuz. Ama iş asıl hayata gelince nefes aldığın hayata tıs. Fırat, böyle düşünüyorsan benden sana şoför falan olmaz. Kavga ederken duvara toslarız, sen de ben de hatta. Oğlum siz ölmüşsünüz be. Damarlarınızda kan yerine harç akıyor.
Alın size şarkı.
Elimde taşa mı dönerim? Bu yüreği kimlere gösterelim? Kim bilir kimdir aşk ile yanan? Sevmeyi taşa mı dönerim?
Bizimkiler değil mi bu? Aa, bunlar bizimkiler değil mi?
Hayatım yavaş. <laughs> Çıldırmışlar. <laughs> Lütfen çocukla çocuk olma ha.
Ne yapıyor bu be? Şişt, bas! Bas!
Ne?
Yürü!
Ya ergenliğin tuttu. Yapma sen uyuma şunlara paşam. Ya geldik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.